Var.
Bende 7.
7 mi? Yok.
7K mı?
Evet.
Bende sadece 11 sülfürü var.
Kanka şu eve girelim bak, şu eve girelim.
Ha 11.
Aynen yandakine de girelim.
Hadi gel. Adam var. Tamam sıkma sıkma, tamam sıkma.
Zaten silahım kırıldı zaten.
<laughs> Vuramadım. Hop.
Bir yapmış.
Atayım mı sura? Şu arkadaki sura 3 C4'e giriyoruz.
C4 var mı?
3 tane var.
Dur bakayım nereye? At kafana göre kanka. Bence şurası ya. Aynen at oraya.
Tamam.
Patlayıcı sıkan mı?
At sık sık abi sık.
Sık sık abi, acıma.
Aziz sana bir kere sıkabilir miyim kanka?
Hayır sıkamazsın. Sur kapısı.
Canın gidiyor mu bakayım?
Yok kanka sıkma, sonra bak. Arkadaş bekle, free jump yap, bir şey olmaz.
Beni düşürdü ya. Kaldırsanıza beni.
Düştüm beyler.
Oğlum ne KS'ler atıyorsunuz lan öyle?
Kime TP atabilirim?
Bana at.
Beni kaldırsana.
Bana at.
Beni kaldırsana.
Kaldırıyoruz abi saniye.
Beni lootlama, geliyorum.
Kaldır Ali abi sen, ben şuraya bakıyorum. Tamam. AK o sonunda AK buldum.
Beni lootlama, geliyorum.
AK şeyin.
20 mermi.
Abi silahın yerde al.
Beyler adam geliyor.
Oğlum adam kapıyı açtı.
Geliyorum geliyorum.
Oğlum ne yapıyorsunuz lan?
Mermi dolduruyorum mermi.
Ben çok malca öldüm anasını satayım.
Allah tepenizden ya.
Roketi kalmadı mı roket?
Beni lootlama geldi. Ben de abi sal lootu.
Abi senin miydi?
At at üstü at.
Aa, özür dilerim.
Ayda.
Al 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 al.
Beyler iki taret var.
Oğlum su içiyorum, git başka yerde at, öleceğim lan.
<laughs>
Gel şuraya. Bile de. At.
Al. Nerede bu?
Oğlum sen de adam lootlamaya yer arıyor.
Bu nereden çıktı ya?
Oğlum.
Hadi abi ya, itemlerin item chest'ini gördüm ben.
Al.
Seri.
Al.
Oğlum. Şey roketler sende mi Mert?
Yeah.
Roketler kimde beyler?
Ben burada, tamam.
Şurada launcher var.
Tamam buldum. Nereye gireyim?
Üstten üstten üstten
Roketi görmedim.
Tamam.
üstten bak, yapı yapmış ustan. Atın üstü adama.
At beni üstü abi.
Geç geç geç.
Evet.
Onu kırma, kırma onu.
Evet çok geçmiş olsun. Bir şey olmaz, bir şey olmaz, vuracağım. Abi yat.
Oğlum vuracak zaten bir şey olmaz bunda.
Hah.
Oğlum üste çıkıp vuruyor. Ben de senin üstüne atayım, üstten vur, canın gitmesin.
Gitmez mi? Şunu kırsana kanka ya. Michael kırsana.
Umarım oradadır itemler.
Umarım. Zıplama abi, roketin sonra.
Yok yok yok.
Bak yerde pompalı var, alın şunu.
Son hadi son son. Tamam burada son.
Orada mı itemler? Bir bakayım kanka, alma da.
Oo iyi.
Bir bakayım kanka, alma. Oo güzel. Şuraya bakayım. Bu da nice kanka.
Altta bir tane daha var, şunu vur hemen. Kır hemen.
Ben atlıyorum fırınları. Atladım kanka ben.
Aa kırılıyor mu? Kırıldı mı orada? Tamam.
Kapı açıldı lan. Dikkat et kanka, kapı açıldı. Kanka lootla sen her şeyi.
Tamam ya, fena değil. Oğlum benim üstüm dolu, bir dakika.
Ayarla onu. Yalnız senin omun var mı?
Var var.
Evet tamam, sen om atarsın o zaman. Ben de, aa roketleri falan al o zaman.
Dur dur daha bekle, şurada 17K sülfür var.
Bende de var biraz. İçeceğin zaman bendekiler de al.
Tamam.
Kanka şunu. Adamın üzeri full. Adamın üzerine bak. Adamın üzerine bak çabuk.
Oo iyi, güzel, bu da güzel.
Lootla. Kanka şuraya doğru.
Arabayla mı geldi?
21 tur da güzel.
Chest'i kırıyorum ben, toplamaya başla. Çabuk çıkmam lazım oradan.
Tamam bekle. Ben senin boostlarım, sorun yok.
Aynen onu kırıyorum, oradan beni yukarı salla.
İki tane adam var. Yukarıda.
Biri öldü.
Benim seslerim çok ya, kısım azıcık ben.
Aynen, bende de fazla.
Oğlum nereden kısıyorduk unuttum ya. Mouse sensitivity'm 4'teymiş lan benim. Tamam güzel.
Oha burada 6K sülfür daha varmış, onu görmedim.
Aynen aynen. Bunları diyorum ya.
27K sülfür oldu.
Kanka roketleri sallayayım mı? Chest'e koyayım mı?
Dur. At at chest'e koy sen. Ben alırım.
Amına koydum çocuğu. Suyun içine girmiş de şekil yapıyor.
<laughs> Tamam kanka, önemli olan her şeyi koydum. Oo dur abi.
Vallahi ben alabildiğimi aldım, birilerini bu alet dolabından çıkart herkese.
Kanka al bunları sen. Önemli olan. Bak roket moket koydum.
Tamam 8 roket. Ha, bir dakika.
Mermi koydum. Mermileri al, yerim vardır mermi için. Ben şunları alayım. Ayıcıkları toplayın lan. Ayıcık lazım. Ama başka alacağım bir şey yok zaten. 47 şunları alayım. Tamam.
Ayıcık istiyorsan arkadaki fırında var. 3-4 tane bir şey vardı.
LR300'ü bıraktım ben. Ama bir neyse dur lan, laf girdi.
Tamamdır.
Tamamdır ya, iyi güzel.
Çabuk kankalar, üçlü boost yapacağız.
Neredesin?
Gel Mert.
O grup varsa ben de geliyor.
Dediniz.
Geldim ben.
Kanka bir kişi daha lazım. İki kişi daha lazım.
Yok ya, sıkıyor, gidemem.
Beyler bir kişi daha gelemiyor mu?
Ya direkt patlatalım geçelim ya.
Ben bir deneyeyim Mert.
Kanka şuradan beni bir boostlamayı olmayacak ki ya.
Gel.
Aynen ben bir home çekip pocket alıp geleyim.
Olur, bana uyar. Ama beni boostla da git.
Patlayıcı sık patlayıcı.
Beni boostla da git. Beni boostla da git.
Lak girdi.
Beni boostla da git, tamam.
Nereye boostlayayım?
Şuradan boostla beni dışarı. Sen zaten home çekeceksin.
Mert beni bu olmasa ben gideyim.
Tamamdır kanka. Roketleri al da gel hadi.
Your channel was edited.
Ne oluyor lan?
Ne oldu?
İlk defa duydum onu ha.
Kanalı editledim.
Ha, isim değiştirdiler.
Kanalı editledim ben.
Tamam kanka.
Adam var evde.
Online işte onu diyoruz, 3 kişiler.
Zıpla hacı. Aa düştüm.
Yok o yere yapışıyor sanki.
12 roket yeter mi Aziz?
Kaç?
12.
Bir dakika bakayım bir dakika.
Yeter yeter. Gireriz. Girelim.
Zıpla.
Ah yere yapışıyor.
Biri gelebilir mi yanıma? Biri gelebilir mi yanıma?
Patlayıcı sıkın da abi. Şey bak internet şeyden
Benim yanımda patlayıcı mermi.
Zıpla.
shop'tan çek, shop'tan çek.
Adam burada, itemler burada büyük ihtimalle.
Lan gidiyordum lan.
Bende var, bende var. Sıkıyorum ben. Sıkıyorum ben.
Biraz da cidden ki.
Yatırdım.
Sıktım ben de patlayıcı mermi. 10 dakika şeyler.
Sen bir dursana Seska.
Buradan denesin.
Beyler hadi gelemiyor musunuz?
Seska dursana.
Bekle durayım.
Adamın lootunu alabilirdik belki. Yok.
Adam çıkıyor.
Tamam hadi şey TP atacak, onun TP'sini.
Zıpla.
Abi adam çıkıyor da ben çıkamıyorum.
Dur kaydım. Kayıyor.
AK'si. Aha AK'si düşmüş beyler, adamın aldım.
Kayıyor ya.
Oo lak girdi bana.
Nasıl yapı yapıyorlar?
Oha.
Burası itemleri buldum ben. Siz de roketleri alın, gelin TP atın. Giremiyor musunuz abi içeri?
Ben home çektim, ben home çektim.
Helal be Mert. Mert gel kanka şurada dur, beni şu yukarı bu adamlara vuruyorum. Canımsın. Tamam takıl içeride. Bolta kim sıktı uzaktan?
Ben.
Tamam.
69 HS.
Dağdayım ya ben. Dağdan koruyorum. Şey yapıyorum sizi.
Tamam Halil abi. Michael.
Tamam. Getiriyorum.
Geldin mi?
Hayır daha eve gidiyorum, ben evimde değilim home'u.
O kim? Ha. Sen yürüyor musun?
Aynen çok azıcık mesafe var.
Benim home'um vardı. Söyle.
Gideydin oğlum o zaman, ne bileyim.
Ne bileyim. İstiyorsan ben gideyim, sen geri TP'le mi geldin?
Yok yok, geldim bile.
Tamam. Ben atlarım, bana TP atarsın. Şu telefon sesini kapatayım.
Yani shop'tan patlayıcı çekip sıksanız adamlar yapı yapabiliyor.
Aynen abi, onu diyorum ben de, iki tane çekeceğim.
İçeri giren oldu mu bizden?
Oğlum sıktım ben. Sıktım patlayıcı
Halil abi sıktı.
Ha tamam.
sıktım.
Bizden içeri giren oldu mu adamların evine?
Biz Mert içindeyiz ama şeyin içindeyiz. Bu bir kare fake gibi yapmış ya, evin içine giremedik.
Oğlum evin içinde adam setlendi geldi lan.
Adam setli zaten.
Evet oğlum, adam.
O camları kapatıyor ya.
Kim sıkıyor orada?
Ben bir daha patlayıcı sıktım ne olur ne olmaz diye.
Süpersin abi.
Camları kapattı ya.
Yok yok, bir tane var. Oğlum roketle zaten gireceğimiz yer belli. İtem odası da belli. Sen rahat ol.
Oğlum ben dışarıdan dürtüyordum onu.
Aziz mermi atsan aşağı biraz.
Kanka bende 91 tane var ama bir şöyle 16 tane atarım. Hiç yoktan iyidir Mert. Dağdan gelen bizden herhalde.
O ben.
Dağdaki benim. Bir dağda ben varım da.
Michael vardın mı?
Adam setlendi size doğru geliyor, dikkat et.
Vardı ben kapıdan geç.
Tamam.
Adam zıpladı.
49.
46. 46 vurdum.
Ben de 49 vurdum. Ağlayarak aşağı indim.
<laughs>
Şey yapıyor ya.
Anne!
Keslo. Hadi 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 hadi.
Verin bazuka hepsini öldüreyim.
Oo buraya çıkarım. Ha vallahi çıktım. Allah baksan neredeyim.
Görüyorum ya.
<laughs>
Abi sal da şu roketleri bir alayım ya Tahir abi.
Of çok kötü ya.
Hayır abi düşürüyorum, kaldıracağım sonra.
Adam pancurladı ya.
Aynen. Hepsini pancurladı. Tamam, sıkıntı yok. Pancur açtığı yere bakarız biz de.
Kapı koyuyor.
Ama roket abi adamlar yaptı ev artık, hadi ya.
Abi patlayıcı mermi sıkıyorum. Nasıl yapıyor?
Bu gelen bizden mi?
Adamlar evi bitirdi artık ya. Bir roket getireceksiniz.
Lan oğlum getireceğim de biz adam abi chest'i açık açık bırakmamış. Onu hallettim. Şimdi aldım launcher'ı, geliyor.
Kim o?
Şey, hayır abi.
Bana atma kanka, dışarıdakileri at.
Ya atlı.
At bana, at bana, bana at bana.
Bana ne oldu?
Sana sen chest'i açık bırakıp gitmişsin galiba, Michael öldürdü seni. Ev raidliyoruz ya.
Daha iyi yapmış.
Aha, SSK. Ne güzel TP yazdın öyle.
Dur lan bir tane daha launcher basayım mı?
Teşekkür ederim kardeş.
Önemli değil kardeşim. Onları kırma. Geri zekalı. <laughs> Ya mal ya. İlla lazım olur. Bekle. Getirsin de şey. Roketleri puf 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 girelim.
Launcher'ın birini al, roketin yarısını al, hemen çatır çutur vuralım.
Videoyu alıyor mu?
Yep.
Ne oldu?
Mert bağır bakayım.
Evet raid.
Allah Allah akbar.
Mert bir videoda bağır bakayım vur bana diye.
Yok.
Al Aziz al al.
<laughs>
Aziz alsa.
<laughs>
Beyler atın bakalım bir işte.
İleride çocuklarımıza izleteceğiz.
At at iste hemen at da yaralım. Gel.
Evet, neredesin? At beni yukarı. Gel kanka. At roketleri.
At beni yukarı.
Dur oğlum bir çıkayım yukarı. Bir dur ya, bir ses alsa kay. Asla asla asla.
Azıcık daha sağ. Ses kal. Koru lan beni. Açma. Aha. Ara pencere bugu yapıyor bak.
Zıpla lan zıpla lan.
O pencere bugundan yapabilirsen
Zıplasana.
Tamam bir saniye, bir saniye, sen bir üstünde dur, ben roketimi alacağım.
Hayda, pencere öldüm ben aga. Dışarı çıksın biri çabuk.
Yaktı lan.
Ses kaçı uzaklaş, tepe kabul et 5 saniye çabuk.
Kabul etme, kabul etme.
Ben kaldırdım seni aslında.
Et Et abi et 1 saniye.
Kaldırdım, kaldırdım, kaldırdım.
Kaldırdım bile kalk.
Tamam tamam tamam. Etme lan. Adam pencere bug'ı yaptı.
Oha!
Pencere. Yazamadım ya.
Ben düşüyorum.
Ya direkt yaralım. Aa, roketi aldın değil mi Aziz?
Yasak değil mi? Yasak. Aha şeyim düştü tek ya.
Roketi al, at dedim, roketi 5 tane var bende.
Aha ben almadım oğlum roketi. Mustafa ne? Mustafa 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 Halil abi.
Roket kimde? Aa şuradaymış. Çabuk çık Aziz. Gel şurada.
Nerede? At kanka roketleri. Oğlum roket nerede lan?
Ben ne değil oğlum?
Roket.
Aziz çabuk al Aziz.
Bak orada.
Ha.
Bu nereye vuruyor?
Bekle ben şu mermileri bir değişeyim. Kanka, item odasına rastgele gireceğim ben, şu taraftan gireceğim ya.
Oh.
Şu üst dörtlü kanka.
Vur.
At bir daha.
Sen at.
Sen at.
Ben neresi olduğunu bilmiyorum oğlum ben.
<laughs> Ben yerimi değiştirdim dur. Ha şurası.
Ben sen nereye atarsan oraya atıyorum.
Şimdi kanka nereye vuruyorsun biliyor musun?
Ha.
Şuraya vursak bir amacı olmaz.
Sağ ol, sağ ol gel.
Burada bir şey var. Sevdin?
Adam burada, adam burada, adam burada.
Nerede lan?
Adam burada, burada.
Vurayım oraya.
Bence orada chest odası.
Vur gitsin ya.
Çünkü yukarıda gözükmüyor chest'te.
Aynen.
Aa, Winter geldi.
62 abi, 62.
Dur kanka bekle. Adam orada öldü.
Ay.
Al Tamam o lootla.
Mermi bitti.
Oo iyi iyi. Mutluyum ben.
Dikkat et, adam vardır, dikkat et.
62, 62 Halil abi. 62 Halil abi, 62.
22 vurdu ya.
Sakın claim deme onu. Sakın claim deme onu.
22 nedir ya?
Oo mid klanı, mid klanı.
Öldü galiba, aynen öldü.
Şey de düştü.
Oo mid klanı abi çok iyi.
Jasweer de düştü. Bunun chest odasını bulmamız lazım acilen. Chest odası neresi bu kuşların ya?
Burası mıydı ha, tamam. Gel gel.
Kanka gel gel. Chest odası şurası son. Neresi? Kanka şuraya vuracağız bak. Kanka bak.
Nereye?
Şuraya.
Yatırıp bakaydık ya bir.
Ya boş ver ya, vur gitsin.
Oradan nasıl vuracaksın oğlum?
Vurdum.
Bence yatırmaya zaman yok.
Aynen aynen. Hem o bug'a giriyor beyler, yapmayın onu. Çekil sakın önüme geçme.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. İki roket at, iki roket at,
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Al al al.
iki roket at.
Halil abi biz arkalanmayız değil mi?
Raid yapıyorsunuz.
Aynen.
Aynen kanka, raid.
Arkalamasınlar da en azından biz ölelim de onlar ölmesin.
Buraya atıyorum.
Mitleri mi raidliyorsunuz?
Aynen öyle.
Aynen öyle canısı. Raid dedik bile kanka işte.
Onlarda item var ha.
Vallahi vuruyor.
SWAT falan diyor, ne istiyor bu?
Of.
İnşaat dolabı, chestler. Oo maşallah.
Sal sal sal.
Al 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 bak lootla koruyorum ben sizi.
Sal sal sal.
Lootlayın eve götürün.
Şey yok oğlum, ne maşallah.
Ben lootlayacağım, salın. Koruyun beni, eve home atayım şu chest'i bir.
2K sülfür çıktı lan, what the fuck.
Aynen topu topa.
Buradan da efsane item çıktı.
Yok abi yok. Bir bok çıkmadı.
Oğlum beğenmiyorsan wipe gelmiş yani yine. Ben şahsen taparım bu itemleri.
Kanka bana item çıktı. Bana item çıktı. Var oğlum burada item. Tamam ben home atıyorum. Biriniz daha home atsın.
Kaçırdık hepsini.
Aynen öyle.